Çin 2 milyar nüfusuyla dünyanın uyuyan devi olarak kabul ediliyor. Bir yanda 100 katlı gökdelenler, diğer yanda tuvaletleri dahi olmayan 10 metrekarelik evler. Bunun yanı sıra inşaat alanlarının erkekler için olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat hayat şartları Çin'de kimi zaman kadınları da inşaatlarda çalışmaya ve yaşamaya mecbur bırakmaktadır. Bu zorlu duruma çok iyi örnek olabilecek iki hikayeyi sizler için araştırdık. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çin'de maddi zorluklar yaşayan 4 kişilik Yaşan ailesinin babası bir gün Afrika'ya inşaat işçisi olarak gitmeye karar vermiştir. Bunun üzerine babalarını ve eşini yalnız bırakmak istemeyen ailede babası ile birlikte Afrika'ya çalışmak için gitmişlerdir. Ancak bu aileyi ilginç kılan şey para kazanmak için Afrika'ya gitmiş olmaları değil, ailenin kadınlarının da inşaatta çalışmaya başlamalarıdır. Afrika'da inşaat alanında küçük bir yurt odasında kalan ailenin her bireyi sabah erken saatte kalkarak inşaat alanına çalışmak için gitmektedirler. Ailenin 93 doğumlu Yikin adındaki kızları da babası, annesi ve erkek kardeşi gibi günde 10 saat inşaat alanında çalışmaktadır. Bir inşaatta erkeklerin yaptıkları her şeyi yapan Yi, aslında erkek ve kadın arasındaki hiçbir farklılığın olmadığını tüm dünyaya kanıtlamaktadır. Genç yaşına rağmen okula gitmek yerine inşaatlarda erkeklerin arasında zor şartlar altında çalışan Yi, bir genç kadın olarak ne kadar güçlü olduğunu dünyaya göstererek aslında birçok kadına örnek olmaktadır. İnşaattan sonra yurda gelen aile birlikte aynı masada yemek yemekte, boş zamanlarında ise Yi ve erkek kardeşi çevrede gezinmektedirler. Aynı zamanda inşaat alanında 7 kişiyle birlikte aynı oda içerisinde kalmak zorunda kalan Yi ve annesi diğer erkeklerden kendi alanlarını bir çarşafla ayırmaktadırlar. Ancak tüm bu olumsuz ve zorlu şartlara rağmen aile birlikte oldukları için çok mutludur. Aynı zamanda Yi ve annesi güç ve azimleriyle tüm dünya kadınlarına güzel bir rol model olmaktadırlar. Dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip Çin maalesef kalabalık nüfusunun temel ihtiyaçlarını karşılayamamaktadır. İlk hikayemizden de tahmin edebileceğiniz gibi insanlar çalışmak için ya yurt dışına gitmekte ya da Çin'de zorlu şartlar altında iş ayırt etmeksizin çalışmaktadırlar. Tıpkı birazdan anlatacağımız hikaye gibi. İlk başta da söylediğimiz gibi birçoğunuz inşaat alanlarını erkeklerin alanı olarak düşünebilirsiniz. Fakat bu durum Çin için geçerli değildir.
Çünkü Çin'de birçok genç kadın para kazanabilmek için inşaatlarda çalışmaktadırlar. Diğer iyi şartlarda yaşayan yaşıtları gibi giyinip süslenip gezecekleri yerde inşaatlarda zorlu şartlar altında çalışmak zorunda kalan bu genç kadınların temel amacı ailelerinin üzerindeki maddi yükü az da olsa hafifletmektir. İnşaatlarda sıva yapan, ağır tuğlalar, çimento taşıyan bu genç kadınlar ilk hikayemizde olduğu gibi kadınların aslında ne kadar güçlü ve azimli olduklarını tüm dünyaya kanıtlamaktadırlar. Çin'deki bu kadınlar gibi dünya genelinde birçok kadın hayatta kalabilmek için zorlu şartlar altında çalışmakta ve kimseye muhtaç olmadan hayatlarına devam etmektedirler. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.